Beraber örneklerle ritim analizi yapalım. Bu E K G neden atrial fibrilasyon dedik? Çünkü düzensiz ve P dalgalarının yerinde titreşim dalgaları mevcut. Taşikardiden bahsetmiyorum çünkü atrial fibrilasyonlar her zaman taşikardik olmaz. Bu ritim nedir? Akut koroner sendromla ilişkilendirebileceğimiz E K G değişikliğinin olduğu bir ritimdir. Hocam neden akut koroner sendrom demiyorsunuz? Çünkü sadece E K G'ye bakarak akut koroner sendrom demek her zaman doğru olmayabilir. E K G bulgusu anlamında bu ritimde ne var arkadaşlar? S T elevasyonu var. İki komşu derivasyonda en az iki milivolttan yüksek bir elevasyon var. Peki nerede var? iki, üç ve A V F'de elevasyonları görmekteyiz. Bu ritim nedir? Sinüs taşikardisi. E K G'de her şey normal. Tek sıkıntımız nedir? Nabzın yüksek olması. Biz bu ritme ne diyoruz? Sinüs taşikardisi. Bu ritim nedir? Birinci derece A V blok. Neden birinci derece A V blok dedim? P R mesafesi uzun, beş küçük kareden uzun, yani sıfır nokta yirmi saniyeden uzun, ancak her yerde aynı uzunlukta. Birinci derece A V blok, P R mesafesi uzun ama her yerde aynı. Bu ritim nedir? Atrial flutter. Özel bir ritimdir. P dalganın yerinde flutter dediğimiz testere dişi dalgaları bulunmaktadır. Bu ritim nedir? Tabii ki de asistol. Zaman geçmiş ancak E K G'de herhangi bir elektriksel aktivite mevcut değil. Kollaps ritimlerden bir tanesidir. Bu ritim nedir? Polimorfik ventriküler taşikardi. Neden polimorfik dedik? Çünkü ardışık gelen P V C'lerin morfolojisi birbirine benzemiyor. Birbirinden farklı şekilde karşımıza çıkmakta. O yüzden polimorfik V T diyoruz. Bu ritim nedir? Sahada sıklıkla karşımıza çıkan S V T olarak ifade edilen ritimdir. Taşikardik, P dalgası yok ve dar Q R S'li bir ritim. Hızda yüz ellinin üzerinde. Burada örnek olarak gösterdiğim E K G'deki ritimlerle ilgili sorularınız ya da katkılarınız varsa iletebilirsiniz.